Bir futbolcuyu en önemli yapan şey yaşanılan hayal kırıklıkları karşısında asla ve asla pes etmemesidir. Bugün kariyeri boyunca gittiği birçok kulüpte hayal kırıklığı yaşayan ve aradığı mutluluğu, çıkışı her şeyi Beşiktaş'ta bulan Fransız bir futbolcunun hayat öyküsünü sizlere ulaştıracağız. Kimdir de bu bölümün konuğu Beşiktaş'ın çocuğu Valentin Rosier. 19 Ağustos 1996'da Fransa'nın Montauban komününde dünyaya gelen İtalyan asıllı Valentin Rosier çocukluk yaşlardan itibaren futbol aşkıyla büyüdü. Eski bir amatör futbolcu olan babası Anthony'nin yönlendirmeleriyle futbol kariyerine şekil veren Rosier 8 yaşında Albias kulübünde futbolla tanıştı. Daha ilk yıllarından itibaren sağ bek olarak oynamayı seçen Rosier babasının yönlendirmesiyle Albias'ın ardından Montauban'ın yolunu tuttu. Futbola büyük bir tutkuyla bağlı olan Valentin'in bir sonraki futbol durağı Toulouse'tu. Henüz 13 yaşındaydı ama 3. transferini çoktan yapmıştı bile Rosier. Bu durum onun futbola olan tutkusunu da daha fazla arttırmaya sebep olmuştu. O dönemleri şöyle anlatıyor Rosier. Kariyerimden ne zaman endişe etsem futbol beni her zaman yakaladı. Kendimi bildim bileli tek bir şey söyledim. Ya futbol ya hiçbir şey. Toulouse'da işler pek de yolunda gitmedi ve Valentin önce Terras ardından da profesyonel olduğu alt lig takımı Rodez'in yolunu tuttu. 2013'te transfer olan Rosier 2015 yılında ilk kez profesyonel resmi maçına çıktı. 2015-2016 sezonunda 26 resmi karşılaşmada boy gösteren Valentin Rosier Lig 1 takımlarının da dikkatini çekmeye başlamıştı. Valentin 20 yaşına girmesine sayılı günler kala 1 Temmuz 2016'da Dijon'a transfer oldu. Uzun süre Dijon'un ikinci takımında oynadıktan sonra ligin bitimine doğru 30 Nisan 2017'de Bordeaux karşısında ilk Lig 1 maçına çıktı. Hem ikinci takımda hem de A takımda gösterdiği performans nedeniyle takımın patronu Olivier Dall'Oglio bir sonraki sezonda sağ bekin bir numaralı adayı olarak Rosier'i gördü. 2017-2018 sezonunda 36 karşılaşmaya çıkan Rosier sonraki sezon sakatlıklarla uğraşsa da Avrupa'nın dikkatini çekmeyi başardı. Futbol aşkıyla sahada kalan Valentin bir sonraki sezon için yeni bir tercihini, yeni bir heyecanı seçmişti. O dönemi şöyle anlatıyor Rosier. Menajerim beni aradı ve Sporting'in benimle ilgilendiğini söyledi. Ben de bu teklife inanamadığımı söyledim. Çünkü Sporting Lisbon Portekiz'de çok büyük bir kulüp. Alman takımı Freiburg da beni istemişti. Ancak Sporting'in teklifini düşünmeden kabul ettim. 5 milyon euro bonservis bedeliyle Portekiz'in yolunu tutan Valentin Rosier büyük umutlarla başladığı 2019-2020 sezonunda aradığını bulamamıştı. Sporting'deki sistem değişikliği Rosier'e yaramamış ve kadroda düşünülmeyen bir isim haline gelmişti.
9 lig, 5 Avrupa Ligi ve 1 lig kupası olmak üzere sadece 15 karşılaşmada forma giyebilmişti. Fakat Valentin hiçbir zaman pes etmedi. Futbol aşkı ona hep yeni mücadeleler, yeni heyecanlar aramasını söyledi ve Valentin de yeni bir heyecan aradığını kulüp yönetimine iletti. Transfer döneminin bitiminin son gününde Valentin Rosier kararını verdi ve kiralık olarak bir yıllığına Beşiktaş'ın yolunu tuttu. Transferin ardından Rosier şunları söylüyordu. Buraya gelirken tercihimi yapmak zor olmadı. Beşiktaş'ın büyük bir kulüp olduğunu biliyordum. Benim için kriter zaten buydu. Kendimi iyi bir ortamda hissediyorum. Uygun koşullar oluşursa burada kalmak isterim. Şu anda performansımı yüksek tutarak takıma katkı yapmaya odaklandım. Futbol anlamında belli noktalarda kalitem var. Gelişim göstermem gereken yerler de var. Bu gelişim için buraya geldim ve önemli bir adım attığımı düşünüyorum. Ligin 5. haftasında oynanan Denizlispor karşılaşmasında Beşiktaş formasını ilk kez sırtına geçiren Valentin Rosier o sezonun tamamında tartışmasız kendi kariyeri arasındaki en iyi sezonunu geçirmişti. Sadece 3 maç kaçıran Valentin Rosier kariyerindeki ilk golü de Konyaspor ağlarına bırakmıştı. Her şeyden daha önemlisi Valentin Rosier ilk kez büyük bir mutluluk yaşadı. Kariyerindeki ilk lig ve kupa şampiyonluğunu yine Beşiktaş forması altında yaşadı. Taraftarların adeta sevgilisi haline gelen Valentin sezon bittikten sonra kiralık olarak oynadığı Beşiktaş'tan ayrılarak Portekiz'in tekrar yolunu tutmuştu. Ama Valentin'in aklında hep Beşiktaş vardı. Valentin'e birçok takım transfer teklifinde bulunuyordu. Hatta bu takımlardan birisinin ise Galatasaray olduğu iddia ediliyordu. Fakat Valentin açık ve netti. Birçok teklif alan Rosier sosyal medyada yaptığı bir paylaşımla adeta bütün söylentilere nokta koydu. Ben Beşiktaş'ın çocuğuyum. Rosier o paylaşımla ilgili şunları söyledi. Menajerlerim ve sosyal medya hesaplarımı yöneten arkadaşlarım benim Galatasaray'a gidebileceğim, Beşiktaş'ta devam etmeyeceğim gibi haberlerin çıktığını söyledi. Hem ortada Beşiktaş taraftarlarının içini rahatlatabilmek hem de o dedikoduları yalanlayabilmek için böyle bir kalıp düşünüyorduk. Orada da ben Beşiktaş'ın çocuğuyum kalıbı benim aklıma yattı, içime sindi. Ben onu paylaştıktan sonra da olay epey yayıldı ve patladı. Rosier bir kez daha Beşiktaş'ın yolunu tutuyordu. Yine kiralıktı ama tek bir farkla. Bu sefer Rosier'in sözleşmesinde bir sonraki sezon zorunlu satın alma maddesi bulunuyor ve Beşiktaş Valentin Rosier'in bonservisini gelecek sezon 4,5 milyon euroya satın alacak. Kariyerimdeki çoğu ilki burada yaşadım. İlk golümü burada attım. İlk kupamı burada kazandım. Şimdi de kariyerimde yeni bir ilk yaşayacağım ve Beşiktaş'ta Şampiyonlar Ligi arenasına çıkacağım diyen Rosier kariyer basamaklarını Beşiktaş'la hızlıca çıkıyordu. Ve son Beşiktaş'ta çok mutluyum, huzurluyum. Geçen sezon çok iyi bir sezon geçirdik. 2 kupa kazandık. Burada kalma isteğimi her seferinde tekrarladım ve bunun için de elimden gelen gayreti gösterdim. Neyse ki işler rayına oturdu. Burada devam etme şansını elde ettim sözlerini kullandı.
Futbola olan tutkusunu ve futbola duyduğu heyecanı Beşiktaş'ta taçlandıran Rosier sonunda mutlu olduğu arenada Beşiktaş'ın da kalabildiği için elbette çok mutlu ve yeni sezonda onu yepyeni bir heyecan beklediği için de biz de onu izlerken onunla beraber büyük bir heyecan yaşayacağız. Beşiktaş'a ilk geldiğinde sessiz sedasız gelmişti ama Beşiktaş'a ikinci gelişinde havaalanında onu yüzlerce taraftar karşıladı ve şimdiden Beşiktaş'ın efsanevi sağ beki Atom Karınca Rıza Çalımbay'la karşılaştırılır hale geldi Rosier. O artık Beşiktaş taraftarının sevgilisi, bir simgesi ve Atom Karınca Valentin Rosier. Evet sevgili izleyenler, Valentin Rosier'in hayat hikayesini sizlerle paylaştık. Siz de bir sonraki bölümde hayatını incelememizi istediğiniz futbolcuyu veya teknik direktörü videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.